Şey bir dakika. Heh. Tamam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, neydi? Heh. Bir karakterin karakterlerle kupasız haritalarda oynayacağız. Sizlere bunları sizlere bunları göstermemiştim. Dynamike'a bir K yaptığımı biri Fang geldi.
I like to beat the brush.
Gaz gösterdim mi? Gaz'ı herhalde göstermedim. Ee, Emzi sonucu falan filan yani. Şimdi hepinizle beraber bunları oynayacağız. Şöyle. Anada donduracağım. Oha, yanımıza ne gelmiş lan? Uzaylı şöhretli adam gelmiş yanımıza. İyi bari şanslıyız. Lan saldırın. Şimdi yenileceğiz. Yes be. Zaten yanımızda uzay, uzaylı şöhretli adam varken yenilmemizi sanmıyordum. Bir dakika. Tamam. Ee, heh.
Time to turn that frown further down. Here comes an extra sweet and sour candy unicorn.
Hadi. Yuh, nasıl savunamadınız kasayı? Oğlum ben orada en azından bir Melody'yi öldürmüştüm ya. Neyse bu maç kaybettik belli arkadaşlar ya.
Time to turn that frown further.
Dur.
Color.
Hadi agası, göreyim senin gücünü bari. Koş. Hadi. Bak ben kaybetmiştik sandım, maçı kazandık.
Here comes an extra scoop of berry.
Tamam. Tamam.
Assault and hey, you broke my guitar. You're so horny.
İyi bari ben hayatta kalamadım. Sadece takım kaldı.
My foot, your face, it's all. Enjoy it while you can. My foot,
En azından ben takıma şey yapıyorum. Yardım ediyorum. Hadi bakayım. Ya bu Frank ölümsüz mü? Ha?
Wanna fight the Fang?
Koş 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 koş. Allah belanı versin, koş. Koş. Siz orada onları oyalayın. Geliyorlar. Geliyor. Hayır. Hayır. Oh.
It's up. Assault and buttery.
Maçlar çok kolay geçiyor ya. Bak anında aksesuar ve vuruş yani bu kadar basit. üç, iki, bir. Bak bütün takımlar öldü. Ya biz nasıl <laughs> kazanacağız oğlum böyle kaplumbağa gibi gidiyoruz. Koş. Aha. Hadi. Lan. Yes be. Aksesuar kurtardı. Darryl çok kolay ya. Darryl zaten main'im benim artık. Hayır ya. Karşıda usta var. Biz bunları nasıl yeneceğiz? Neyse çok güzel oldu ama. Bak ben Darryl almışım. Karşıda Bull var. Ben bunu nasıl yeneyim?
Bak bir de <laughs> şey atıyor. Evet kanka, savaşmak istiyorum da bu adilsiz bir şekilde değil lan. <sighs> Karşıda ustalar var, efsaneviler var. Biz bunları nasıl yeneceğiz? Ana. Gel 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 seni öldüreceğim. Hı. Karşı takıma da hasar bile verememişiz. Gel lan. Hadi. Aa, karşı takıma gidiyor. <laughs> Geri zekalı kasa yaptı benim. Aa. Bir taneniz bile şu şişko kocaman şeye güce sahip e, bulu durduramadınız değil mi? Neyse. İnşallah bana Siyah ne şey emojisi atması artık kelimesi neydi lan? Eh şu kalp emojisini atmaz inşallah. Önüme gelen her kişi çünkü gaz aldığımda bunu atıyor. E, Among Us mı lan o? Ananı.
Right now.
Bugün değil. <laughs> Ananın bugünmüş.
Here we go again.
Sinir damarlarım yok oluyor bak. Aa çok güzel, hadi hadi. Hadi. Vuracağım ulan kasaya. Vuramadım. Yine at. Atla ile atla. Zaten öleceğim yine. Ya. bir üç oynamayı nasıl becerdim acaba ya?
This could get dangerous.
Hı.
I'm only here for the trophies.
Emz'le bak çok kolay kazanırız kesin. Zaten ama bir girdi mi hop, hop, aksesuar hemen yenir. Oy, tam da en sevdiğim haritalık gelmiş.
Hashtag I'm so gonna win everything. Are you serious?
<laughs> Bütün takımlar öldü. Koşun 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 koşun. Lan ultileri geldi.
Adamlar lan çabuk.
I can finally breathe again.
Çabuk lan aksesuar şeyleri bas. Ben bunu kabul etmiyorum. Bir dakika ya. Adamlar bizden önce gitti. Kız.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi ben kupalı maç mı giydim? Girdim. <laughs> Giydim diyorum. Girdim. Heh, girmemiş.
Somebody call for Surge? Surge!
Bu bizim kasa. Biz, diğer kasa nerede oğlum? Oğlum bizim. Aa, buradan geliyormuşuz. Hadi. <laughs> Öldü. Hadi. Hadi. Tamam, eskiden yedi yüz elli. Aman boşver. Şunları.
Come on, Spooky.
Evet dostlarım, son videomuz da buraya kadardı. Abone olmayı, videoyu beğenmemeyi unutmayın. Zaten hiç kimse izlemediği için kendi kendime konuşuyorum. O yüzden istediğimi söyleyebilirim şu an. Zaten izleyen de, izleyen sayısı da en fazla üç, dört, beş, altı falan filan oluyor. Aman boşver. Hadi bay bay.